Pıs pıs pıs. İşte geldim, buradayım. Fakat dikkat edin lütfen, bilirsiniz yakarım. Bendeniz Ütü. 17. yüzyıldan beri varım. Anlatıldığına göre önceleri ısıtılmış ağır taşlar ve düz plakalar şeklinde yapılmışım. Bu yöntemle ısı uzun süre korunamadığı için içleri oyulmuş ve kömür közüyle doldurulmuş demir plakalar halinde kullanılmaya başlanmışım. Ardından elektrikli modelimin icat edilmesiyle farklı özellikler de eklenerek ve gelişerek bugünkü halimi almışım. Anlayacağınız en ideal ve kullanışlı versiyonumla karşınızdayım. Buna rağmen benimle iş yaparken bile yorulduğunu söyleyip şikayet edenleri görünce bozuluyorum doğrusu. Bu insanlar kömürle ısınan çeşidimi kullanmak zorunda kalsalardı ne yaparlardı hiç bilmiyorum. Asıl maksadım kumaşların kırışıklıklarını düzeltmektir. Fakat zaman zaman giysilerde hijyen sağlamak için de kullanılırım. Tabiatım gereği herkesin üzerinde şöyle jilet gibi düzgün kıyafetler olsun isterim. Buruşuk perde, örtü ve giyeceklere hiç dayanamam. Pejmürde pejmürde dolaşan tipler görmeye de hiç tahammülüm yoktur. Vazifemi güzelce ifa edebilmem için sıcaklığımın çok iyi ayarlanması gerekir. Malum kumaşın bile narini ve kabası var. Şifon ile keten, ipekli ile saten bir olmuyor. Kimisi yüksek sıcaklık isterken, kimisi azıcık bir buharla düzeliveriyor. Kiminin dayandığı ısıda kimileri yanıp gidiyor. Bazı kumaşlar da var, beni hiç istemiyor. Kumaşlar bile çeşit çeşitken insanlar da tek tip değil tabii. Onlardan bazısı kıyafetlerinin düzgün olmasını çok önemsiyor. Bazıları ise bunun için en ufak bir çaba bile sarf etmiyor. Bir ütü olarak gömleği için gösterdiği titizliği, işleri için göstermeyen insanlar adına içim yanıyor. Benim bildiğim kabuk için sergilenen hassasiyetin öz için de sergilenmesi gerekiyor. Ah diyorum, keşke elimden gelse de kıyafetlerini düzelttiğim gibi şu insanların hallerini ve niyetlerini de düzeltebilsem. Tabi buna gücüm yetmiyor. Kumaşların kırışıklıklarından kurtulabilmesi için yüksek sıcaklığa ve buhara, insanların da hamlıktan kurtulabilmesi için başlarına gelecek olan yakıcı imtihanlara sabretmesi gerekiyor. Duyduğuma göre Gülberenk'te de çok faydalı çalışmalar yapılıyormuş. Benden size tavsiye. Zor ve yakıcı gelse de hallerinizin düzelip güzelleşmesine vesile olan yerlerde bulunmaya devam edin. Doğrusu bir ütü olarak buna çok çok sevinirim. Artık bana müsaade. Yıkanan örtüler kurumuştur. Şöyle buharımı vere vere güzelce ütüleyeyim de kendilerine gelsinler. Pıs pıs pıs. Hadi hoşça kalınız.